Evet arkadaşlar, kafamda matematik var'a hoş geldiniz. 2025 LGS sınavında çıkmış bir soruyu çözeceğiz. Soruyu okuyun, bekliyorum. Şimdi uzun kenarın uzunluğu 8 cm olan diyor. Şimdi durdum. Bak, uzun kenarın uzunluğu 8 cm olan dediğine göre paralel kenarlar görüyorum burada. 45 derecelik açılar yapmış. Paralel kenar özelliği neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve aynı şekilde kenar uzunlukları birbirine eşittir. O zaman burası 3'tür diyoruz. Şimdi 3, 2, 5. Uzun kenar uzunluğu 8 ise buraya ne kaldı? Yine 3 kaldı diyebiliriz. Şekil 1'de belirtilen yerlerden kesilerek 3 parça elde ediliyormuş. Sonra kesilen kenarlar çakıştırılarak şekil 2 elde ediliyormuş. Bize de A ve B arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi burada en kısa mesafe demedikleri için bir konuşuldu bu soru. Ama A ve B noktaları arasındaki uzaklık diyorsa biz zaten en kısa mesafeyi almalıyız. Pisagor'da A B arasındaki uzaklık sonsuz da olabilir. <laughs> AB arasındaki uzaklığı sorduğuna göre bizim şurada bir dik üçgen elde etmemiz gerekiyor. Şu şekilde çizersek burası dik diyelim. A ve B noktalarını birleştiriyoruz. Buradan ne geldi? Şimdi şurası 3 santimetreydi. Burası 2 santimetre ise dikdörtgen karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. O yüzden burası da 2 santimetre. Paralel kenara bak, 3 santimetre, burası 3 santimetre, karşısı da 3 santimetre olmalı. Ve kısa kenar. Şimdi kısa kenarı neye göre bulmalıyız? Hemen şurayı bak büyütüyorum. Şuradan bir dik indiğim zaman burası 2. Buraya da 1 kalmaz mı? 45 45 90 üçgeni. İkizkenar dik üçgen. Eğer ikizkenar ise bir birim, yüksekliği de bir birim olmaz mı? Olur. Yine buraya geldim. Demek ki kısa kenar uzunluğu bir birimmiş. Bir birim. Hemen büyük üçgene bakıyorum. AB, şurası da C noktası olsun. Burası 4 santim, burası 5 santim. 4 ve 5'i görenler umarım 3 aramamışsınızdır. Çünkü neydi? 3, 4, 5 üçgeninde 3 ve 4 dik kenarlar olmalıydı. O yüzden ne diyoruz? 4'ün karesi artı 5'in karesi eşittir AB uzunluğunun karesi. 16 artı 25 eşittir. Ne geldi? 41 geldi. 41 eşittir AB uzunluğunun karesi ise AB uzunluğunu nasıl buluyordum? İki tarafı da kök içine alıyordum. Demek ki cevabım 41'miş diyoruz. Anlaştık?